Evet sevgili öğrenciler, bir önceki çalışmamızda bir pil, bir led ve bir tane buton kullanmıştık. Butona bastığımızda sadece mavi ledimiz vardı o zaman. Yanıyordu, kapattığımızda sönüyordu. Şimdi biz kağıt devrelerde ise şunu kullanacağız. Kısa devre mantığını artı ve eksi kutbun bir buton vazifesi görerek bastığımızda bütün lambaları, ledleri yaktığını görüyoruz. Nasıl? Pilleri birbirine seri bağladık. Ledleri ise birbirine paralel bağladık. Ne demek bu? Ledlerin artı kutupları yan yana, eksi kutupları aynı yere bağlanıyor. Piller ise eksi artı eksi artı şekilde devam ediyor. Ve bu şekilde devreyi tamamlayabiliyoruz. Biz toplamda üç üç altı voltluk pille tanesi bir buçuk voltla çalışan üç tane ledi bu şekilde çalıştırabiliyoruz çocuklar. İster buradan sürekli yanmasını sağlayın, ister buradan kontrol edin.